Bütün planları dünya için yapıyor ya. O adamın ölümü dünya tutkulu olduğu için onun dünyasının da ölümü oluyor. Ama zaten başta deseydi ki her şey yok olup gidicidir ama Allah'a bakan yönü müstesna deseydi ve bunu sürekli söyleseydi ve imanıyla sindirerek söyleseydi ve kalben tahkik etseydi belki onun vefat haberi, vefat vakti geldiğinde kişi diyecekti ki evet, o güzel dostumdan belki 10 yıllığına, 15 yıllığına, belki 5 günlüğüne, bilemiyorum kimin ne zaman öleceğini, ayrı kaldık. Ama onunla dertsiz, soğukta üşümeyeceğimiz, çimlerde yürürken yüzümüze, elimize diken batmayacağı, arabayla giderken benzin bitme derdi olmayan bir diyara gideceğiz. Kavuşması başka şeyden, sarılması başka şeyden. Şimdi iki tane dostumu görsem birine birine sarılmak için bile ikinci de sıra bekleyip onu daha çok özlerken ahirette o sıra bekleme bile olmayan bir diyara gideceğim. Ne mutlu, inşallah o cennet diyara gitmiştir ve beni de orada ahiret namına, ahiret azığıyla, ahiret erzakıyla bekliyordur diyebilmek dünyaya bakan yanların alayına üstad diyor ki ya baki entel baki.